Eski Yunan ve Roma'da oruç, hangi amaçlarla, sağlık, dini arınma, kehanet, uygulanırdı? Eski Yunan ve Roma'da oruç, dini, sağlık ve kehanet amaçlarıyla uygulanışı. Antik Yunan ve Roma dünyasında oruç, sadece aç kalma pratiği değil, aynı zamanda ruhsal arınma, tanrılarla iletişim, kehanet ritüelleri ve sağlık amacıyla uygulanan önemli bir yöntemdi. Günümüzdeki oruç uygulamalarıyla benzerlik taşıyan bu gelenek, özellikle dini ritüeller, mistik deneyimler, kahinlerin hazırlıkları ve tıbbi uygulamalar gibi çeşitli alanlarda karşımıza çıkmaktadır. Antik dünyada oruç, bedeni arındırmak, zihni keskinleştirmek ve insanı tanrılara daha yakın kılmak için bir araç olarak görülmüştür. Peki, eski Yunan ve Roma'da oruç hangi amaçlarla uygulanıyordu? Hangi tanrılarla ilişkilendiriliyordu? Hangi kehanet ritüellerinde yer alıyordu? İşte tüm detaylarıyla bu soruların cevapları. birinci. Dini arınma ve tanrılara adanmış oruç. A. Mitolojik kökenler ve tanrılarla ilişkilendirilmesi. Antik Yunan ve Roma'da oruç, özellikle tanrılara ibadet etmeden önce bir arınma yöntemi olarak görülüyordu. İnsanlar, tanrılardan yardım dilemeden önce fiziksel ve ruhsal olarak temizlenmeliydi. Apollon, kehanet tanrısı olan Apollon'un kutsal tapınaklarına giriş yapmadan önce rahipler belirli bir süre oruç tutardı. Apollon'un kehanetleri ancak arınmış ve aç bir zihinle yorumlanabilirdi. Dionysos, şarap ve ekstaz tanrısı Dionysos'a yapılan törenler öncesinde bazı rahipler birkaç gün boyunca et ve ağır yiyeceklerden uzak durarak oruç tutarlardı. Bu, zihni daha duyarlı hale getirerek mistik deneyimler yaşamalarını sağlardı. Demeter ve Eleis gizemleri, Yunan mitolojisindeki en büyük dini törenlerden biri olan Eleis gizemlerine katılmadan önce, inisiyeler belirli günlerde oruç tutarlardı. Oruç, bireyin ruhunu ve zihnini mistik bilgilere açmak için bir hazırlık süreciydi. B. Rahiplerin ve tapınak görevlilerinin oruç ritüelleri. Rahipler ve kahinler, kutsal törenler öncesinde oruç tutarak tanrılarla doğrudan iletişim kurabilecekleri saf bir bilinç haline ulaşmayı hedeflerdi. Tapınaklara girmeden önce arınmak için sadece su içmek ya da belirli bitkisel karışımlarla detoks yapmak yaygın bir uygulamaydı. Roma'da Vestal bakireleri, kutsal ateşi korumakla görevliydiler ve bazı dini bayramlardan önce oruç tutarak kendilerini temizlerlerdi. yüzüncü. Festivallerde ve ritüellerde oruç. Bazı büyük dini festivallerde ve kutsal günlerde, oruç önemli bir yer tutuyordu. Thesmophoria Festivali, Demeter ve Persefone için oruç, kadınlar tarafından kutlanan bu festivalde, doğurganlık ve bereketi artırmak için belirli bir süre yemek yememek önemliydi. Saturnalia, Roma dönemi, hasat tanrısı Saturnus için düzenlenen bu festivalin bazı aşamalarında, katılımcılar belirli yiyeceklerden uzak dururdu.
İkinci. Kehanet ve kahinlerin oruç ritüelleri. A. Delphi kehaneti ve Apollon rahibeleri. Delphi'deki ünlü kehanet tapınağında, Apollon'un baş kahini olan Pythia, geleceği okumadan önce oruç tutardı. Pythia, tapınakta kehanet vermeden önce birkaç gün boyunca katı bir perhiz uygular, yalnızca kutsal kaynak suyundan içerdi. Açlık, onun trans haline geçmesini kolaylaştırır ve Apollon'un mesajlarını daha net almasını sağlardı. Oruç sırasında defne yaprakları çiğneyerek ruhsal uyanıklığını artırırdı. B. Roma'da kehanet oruçları. Roma'da Sibilline kitaplarını yorumlayan kahinler, geleceği okuyabilmek için zihinsel netliğe ulaşmayı amaçlıyordu. Bu yüzden, kahinler belirli ritüellerden önce yemekten kaçınarak zihinsel berraklık elde etmeye çalışırdı. Oruç, tanrıların sesini daha iyi duyabilmek için önemli bir aşama olarak görülüyordu. Üçüncü. Sağlık amaçlı oruç uygulamaları. A. Hipokrat ve oruç. Antik Yunan tıbbının babası olarak bilinen Hipokrat, birinci Ö, dört yüz altmış ila üç yüz yetmiş, hastalıkların temel nedenlerinden birinin aşırı yemek yemek olduğuna inanıyordu. Hipokrat'a göre, vücut hastalandığında oruç tutarak kendini iyileştirebilirdi. Eğer vücudun kendini temizlemesine izin verirsen, iyileşme hızlanır. Sözleriyle orucun sağlığa olan katkısını vurgulamıştır. Oruç sayesinde, sindirim sisteminin dinlenmesi ve hastalıkların önlenmesi mümkün oluyordu. B. Galen ve Roma tıbbında oruç. Romalı Doktor Galen, birinci S. yüz yirmi dokuz ila iki yüz on altı, Hipokrat'ın görüşlerini geliştirerek, oruçla vücudun toksinlerden arındığını ileri sürmüştür. Galen, hastalarına belirli dönemlerde yemeği kesmelerini önerirdi. Özellikle sindirim sorunları, cilt hastalıkları ve ruhsal dengesizlikler için oruç tedavi yöntemi olarak kullanılırdı. Yüzüncü. Roma'da sporcular ve askerler için oruç. Roma gladyatörleri, müsabakalardan önce bazen hafif oruçlar tutarak zihinlerini ve bedenlerini keskinleştirirlerdi. Romalı generaller ve askerler, uzun yürüyüşler veya savaş öncesi oruç tutarak bedenlerini daha güçlü hale getireceklerine inanırlardı. Dördüncü. Büyü, mistisizm ve oruç. A. Şifacılar ve ruhsal arınma. Antik dünyada büyüyle uğraşanlar ve mistik ritüeller gerçekleştirenler, orucu ruhlarını tanrılara veya doğaüstü varlıklara açmak için bir araç olarak kullanırlardı. Özellikle Platon ve Pisagor gibi filozoflar, zihinsel berraklık için oruç tutmanın önemli olduğuna inanıyordu. Pisagor'un öğrencileri, matematiksel düşüncelerini geliştirmek ve sezgilerini güçlendirmek için belirli zamanlarda oruç tutardı. B. Ölülerle iletişim. Ölülerle iletişime geçtiğini iddia eden bazı kahinler, bu süreç öncesinde oruç tutarak ruhlarını başka dünyalara açtıklarını söylerdi.
Antik Yunan'da nekromansi, ölü ruhlarla konuşma ritüelleri, uygulayan kişiler, törenlerden önce yemekten kaçınırlardı. Sonuç, oruç, antik dünyanın ruhsal ve fiziksel şifasıydı. Antik Yunan ve Roma'da oruç, hem dini hem de tıbbi bir uygulama olarak büyük bir öneme sahipti. Rahipler ve kahinler, tanrılarla daha iyi iletişim kurabilmek için oruç tutardı. Kehanet uygulamalarında, özellikle Apollo'nun kahinleri orucu bir ruhsal hazırlık süreci olarak görüyordu. Hipokrat ve Galen, sağlık için orucun önemini vurgulamıştı. Roma ve Yunan askerleri ile sporcuları, fiziksel güç ve zihinsel berraklık için orucu kullanıyordu. Oruç, antik medeniyetlerde bedeni ve ruhu arındırmanın evrensel bir yöntemi olarak kabul edilmiştir ve bu gelenek günümüze kadar farklı formlarda varlığını sürdürmüştür.